Merhaba arkadaşlar. Biyoloji konu tarama testi soru çözümünü şimdi beraber yapacağız. İsterseniz sorulara yavaş yavaş başlayalım. İlk soruya baktığımızda insanlarda kan glikoz düzeyi belirli bir değerin üzerine çıktığında insülin hormonu salgılanır ve kan şekeri istenilen değere düşürülür. Benzer şekilde kan şekeri belirli bir değerin altına düştüğünde yine pankreastan glikagon hormonu salgılanır ve kan şekeri yükseltilir şeklinde bize bir bilgi vermiş. Buna göre insanda kan şekerinin belirli bir değerde tutulması aşağıdakilerden hangisini sağlamak amacıyla yapılmıştır diyor. Yukarıda arkadaşlar bize bilgi vererek kan şekerini belli bir düzeyde tutan insülin ve glikagon hormonunun önemi bize belirtilmiş. Burada zaten istenilen şey belli bir düzeyde tutulması, yani belli bir iç dengenin sağlanması. Bizde de bu iç dengenin sağlanmasının karşılığı homeostazidir. Yani cevabımız C seçeneği şeklinde olacaktır. Bir sonraki soruya baktığımızda yukarıdakilerden hangileri tüm canlılarda ortak olarak görünen özelliklerdendir diye sormuş. Bakıyoruz hemen. Ökaryot hücrelerden oluşma diyor. Oysa ki biz en başta canlıları hücresel yapı olarak incelediğimizde prokaryot hücre tipine sahip, ökaryot hücre tipine sahip canlılar diye ikiye ayırmıştık. Burada hücre canlıların ortak özelliğidir. Fakat ökaryot ve prokaryot şeklinde ayırdığımız için bunu ortak özellik olarak kabul edemeyiz. Enerji dönüşümlerini gerçekleştirme diyor. Canlılık için enerji şarttır arkadaşlar. Bu şekilde enerji dönüşümü gerçekleşmezse canlılıktan bahsedemeyiz. O yüzden ikinci öncül kesinlikle bütün canlılar için ortaktır. Zehirli atıkların hücrelerinden uzaklaştırılma işlemi bir boşaltımdır. Boşaltım canlıların ortak özelliğidir. Bu yüzden üçüncü öncülde doğru kabul ederiz. Kloroplastlarıyla fotosentez yapma bütün canlılar için ortak değildir. Çünkü arkadaşlar kloroplast çift katlı zarlı organeldir. Özellikle prokaryot canlı tiplerinde görülmez. Burada tüm canlılardan bahsettiği için böyle bir öncülü kabul edemem. Bu şekilde de cevabınız 2 ve 3 şeklinde, yani B seçeneği olarak çıkacaktır. Bir sonraki soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi canlıların tamamı tarafından ortak olarak gerçekleştirilen işlevlerden biri değildir demiş arkadaşlar. Protein sentezi bütün canlılarda zarsız bir organel olan ribozom tarafından gerçekleştirilir, ortaktır. DNA'nın eşlenmesi şeklinde baktığımızda DNA'sını eşler birçok canlı, hatta hücre bölünmesinin interfazın S evresinde DNA'sını eşleyerek bu olayı gerçekleştirecektir.
Karbondioksitten organik besin sentezi dediğinde arkadaşlar aslında bunun karşılığı fotosentez ya da karbondioksit özümlemesi şeklinde karşımıza çıkacaktır. Karbondioksitten organik besin sentezini bütün canlılar yapamaz. Bu ortak bir özellik değildir. Diğer seçeneklere baktığımızda DNA'dan RNA sentezlenmesi bütün canlılarda ortaktır. Çünkü DNA kendini eşleyebilirken RNA kendini eşleyemez. DNA tarafından eşlenir ve bu bütün canlılarda aynı şekilde gerçekleşir. Organik besinleri yıkımıyla ATP sentezi biraz önce söylemiştim. Arkadaşlar ATP canlının temel gereksinimidir. ATP olmadan canlılıktan söz edemezsiniz. O yüzden bu seçenek de doğrudur. Bir sonraki soruya geçtiğimizde aşağıdakilerden hangisi canlıların adaptasyon yeteneğini arttıran olaylardan biridir diyor. Şimdi arkadaşlar bu soru gerçekten güzel bir soru. Çünkü eşeysiz üremenin temeli mitoza dayanır. Mitoza dayandığı için herhangi bir şekilde adaptasyon yeteneği artmaz. Ama eşeyli üremeye geçtiğinizde canlı eşeyli üreme geçirdikçe çeşitliliğe uğrar. Bu çeşitlilik de özellikle değişen çevre şartlarını canlıyı uyumlu hale getirir. Bu çıkmış sorularda da çok fazla bahsedilir. Eşeyli üreme değişen çevre şartlarını canlıyı adapte eder şeklinde vurgulanırdı arkadaşlar. Fotosentez yapma burada adaptasyon yeteneğini sadece bazı canlılar için arttırır. Mesela bizim için herhangi bir arttırıcı yoktur. Çünkü fotosentez yapamıyoruz. Çok hücreli olma derseniz tek hücreli canlıları göz ardı etmiş oluruz. Bu da çok olumlu bir adaptasyon olmaz. Vücut sıcaklığının korunması diyor. Burada çok hücreli bir canlıdan bahsetmemiz gerekir. Yine aynı şekilde tek hücreli canlıları yine göz ardı etmiş oluruz arkadaşlar. Burada aslında vurgulanmak istenen şey eşeyli üremenin temelinin mayoza dayandığı ve değişen çevre şartlarına uyum sağladığını biliyor olmanız. Bir sonraki soruya geçtiğimizde diyor ki karbonhidratlarla ilgili olarak yargılarından hangisi doğrudur diyor. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Enerji vericidir diyor. Evet, biz karbonhidratları enerji verici olarak kullanabiliriz. Sonra baktığımızda yapı maddesi ya da depo maddesi olarak kullanılma diyor. Yapı maddesi olarak düşündüğünüzde kitin ve selüloz aklınıza gelir. Depo maddesi olarak baktığınızda nişasta ve glikojen şeklinde aklınıza gelir. Bu şekilde ikinci öncülde doğru kabul ederiz. Nükleik asitlerin yapısı yani DNA ve RNA'nın yapısında karbonhidrat vardır arkadaşlar. Hatta DNA'nın yapısında deoksiriboz şeker, RNA'nın yapısında riboz şeker şeklinde pentoz şekerler bulunur. Buradan da cevabımız direkt 1, 2, 3 yani E seçeneği şeklinde çıkar.
Bir sonraki soruya baktığımızda canlılarda bulunan aşağıdaki başlıca polisakkaritler şunlardır diyor. Nişastayı vermiş, glikojeni vermiş, kitini ve selülozu vermiş. Bize de diyor ki buna göre aşağıdakilerden hangisi verilen polisakkaritler için ortak değildir diyor. Bu gerçekten güzel bir soru arkadaşlar. Çünkü baktığımızda dehidrasyon senteziyle üretilme diyor. Nişasta en kadar glikozun sentezlenmesiyle birleşmesiyle oluşur. Glikojen en kadar glikozun birleşmesiyle oluşur. Kitin en kadar glikoz artı azotun birleşmesiyle oluşur. Selüloz en kadar glikozun birleşmesiyle, yani dehidrasyon senteziyle üretilmesi buradaki 4 verilen madde içinde ortaktır. Yapısında azot atomu bulundurma diyor. Ben bir önce farkındaysanız arkadaşlar tek tek formüllerini söylerken sadece kitinin yapısında en kadar glikozdan başka azot bulunduğunu söylemiştim. Hepsi için azotun bulunması ortak değildir. Bu kural sadece kitin için geçerlidir. Çok sayıda monomerden oluşma diyor. Burada nişastanın, glikojenin, kitinin ve selülozun ortak formülü hep n kadar glikoz şeklinde. Yani çok fazla sayıda monomerden oluşmasından geçer arkadaşlar. Bu da ortak bir özelliktir. Çok hücreli canlılar tarafından üretilme diyor. Nişasta bitkilerde depo halidir. Glikojene baktığınızda hayvan, bakteri ve mantarda depo halidir. Kitin eklem bacaklarının dış iskelet yapısına katılır ya da mantarların hücre çeperinin yapısına katılır. Selüloz da bitkilerin hücre çeperi yapısına katılır. Saydığım bütün canlılar arkadaşlar çok hücreli canlılardır. Bu da ortak özelliktir. Su kullanılarak yapı taşlarına ayrılma diyor. Biz polisakkaritlerin eğer yıkımını istersek hidroliz, yani suyla yıkılmalarını isteriz arkadaşlar. Bu yüzden bu seçenek de doğrudur. Bir sonraki soruya geçtiğimizde polisakkaritlerle ilgili olarak ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Hemen bakıyorum. Nişasta bitkisel depo polisakkarittir. Kesinlikle bitkiler nişasta şeklinde glikozun fazlasını depo ederler. Glikojen hayvansal polisakkarittir. Hayvansal polisakkarit demede kesinlikle haklı arkadaşlar. Biz de karaciğerimizde glikozun fazlasını glikojen şeklinde depo ederiz. <clears throat> Kitin sadece hayvanlarda bulunur demiş. Oysa ki arkadaşlar kitin eklem bacaklarının dış iskeletinde bulunabildiği gibi bakıldığında aslında herkes şunu da bilir. Mantarların hücre çeperi yapısında da bulunur. O yüzden üçüncü öncülü kabul edemeyiz sadece dediği için, doğru olanı sorduğu için buradan cevabımız 1 ve 2 şeklinde gider arkadaşlar.
Bir sonraki soruya baktığımızda insanlarda karbonhidratlar aşağıdaki organik moleküllerden hangisine dönüşerek depolanabilir diyor. Şimdi karbonhidratlardan bahsettiği için arkadaşlar insanda depo hali zaten bir şekilde aklınızda kalmıştır. Bizim kan şekerimiz düştüğünde ya da yükseldiğinde bunu depo edebileceğimiz ve kullanabileceğimiz ortak bir yer var: karaciğer. Kan şekerimiz çok fazla arttığında glikozun fazlası karaciğerde glikojen şeklinde depo edilir ya da kan şekerimiz düştüğünde karaciğerde depo ettiğimiz glikojenler glikoza dönüştürülüp kana verilir. O yüzden cevabınız direkt olarak C seçeneği olmalıdır. Bir sonraki soruya baktığımızda çok sayıda amino asitin birbirine bağlanmasıyla oluşan büyük organik moleküller aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yani formül olarak düşündüğünüzde sizden beklenen şey şu. N kadar amino asit bir araya gelerek neyi oluşturur? Tabii ki protein artı N-1 kadar su oluşur. Buradan da cevabınız rahatlıkla D seçeneği olacaktır. Bir sonraki soruya geçtiğimizde yapı taşları sadece amino asitler olan organik moleküllerin tümü için hangileri ortaktır diye sormuş bize. Hemen bakıyoruz. Enzim olarak kullanılır diyor. Şimdi biz baktığımızda arkadaşlar sadece amino asitlerden oluşan her madde enzim olarak kullanılır mı diye bakarsanız enzimin yapısına katılır. Fakat enzim olarak kullanılmazlar. O yüzden bir nolu seçenek gider. Sentezlendiğinde yani dehidrasyon reaksiyonlarında su açığa çıkar derseniz bu kesinlikle doğru bir düşünce olur arkadaşlar. Bu yüzden ikinci öncülü kabul ederiz. Amino asitlerin temel yapı taşında bulunan elementlere bakıldığında zaten karbon, hidrojen, oksijen ve azot bulunur. Bu bütün amino asitler için ortaktır. O yüzden üçüncü öncülü de kabul ederek cevabınız E seçeneği 2 ve 3 şeklinde olacaktır. Bir sonraki soruya geçtiğimizde hemen bakıyoruz. Amino asitlerin çeşidi aşağıdaki moleküllerden hangisi tarafından belirlenir diyor. Şimdi arkadaşlar amino asitin formülüne baktığımızda merkezde bir karbon atomu vardır. Bu karbon atomu bütün amino asitlerde ortaktır. Karbona bağlı, merkezdeki karbona bağlı hidrojen atomu ortaktır. Amino grubu bütün amino asitlerde ortaktır. Karboksil grubu bütün amino asitlerde ortaktır. 20 çeşit amino asitin 20 çeşit olduğunu belirlemek için kullandığımız tek bir grup vardır. Karbona bağlı radikal grup. Tek değişken budur. Bu değişkene bakarak amino asitlerin doğada 20 çeşit olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar.
Bir sonraki soruya geçtiğimizde hemen bakıyorum. Canlıların organik besinlerde depolanmış kimyasal enerjiyi açığa çıkartarak ATP sentezinde kullanması aşağıdakilerden hangisiyle tanımlanır diyor. Yine bakın aynı tip bir soru. Organik besinlerin, depolanmış organik besinlerin kullanılarak kimyasal enerji açığa çıkartması ve bunun da ATP sentezinde kullanılmasının tek bir yolu yöntemi vardır arkadaşlar. O da oksijenli solunum. Yani oksijenli ya da oksijensiz solunum şeklinde de düşünebilirsiniz. Hani sadece hocam oksijenli solunumum var derseniz tek farkı şu olur. Oksijenli solunumla yaklaşık 38 ATP üretirken oksijensiz solunumla sadece 2 ATP üretmiş olursunuz. Bir sonraki soruya hemen bakıyorum. Aşağıdakilerden hangisi bitkilerdeki yapısal polisakkarit ve hayvanlardaki depo polisakkarit şeklinde diyor. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Bitkilerde yapı polisakkariti denildiğinde kitini kabul edemeyiz tabii ki. Kitin bitkilerde yapısal polisakkarit değildir. Bu yüzden A seçeneği zaten direkt en başta elenmiş olur. Selüloza baktığımda evet, bitkilerde yapısal polisakkarittir. Çünkü bitkilerin hücre çeperi yapısına katılır. Hemen bir yana kayıyorum. Hayvanlarda depo polisakkarit kitin midir derseniz hayır. Kitin hayvanlarda yapısal polisakkarittir. Hatta eklem bacakların dış iskelet yapısına katılır. O yüzden bu da ikinci seçenekte kaybetmiş olur. C seçeneğine baktığımda glikojen bitkilerde yapısal polisakkarit kesinlikle değildir. Hayvanlarda depo polisakkarittir kendisi. O yüzden bu seçenek baştan gitmiş olur. D seçeneğine baktığımda selüloz bitkilerde yapısal polisakkarittir. Evet, bitkilerin hücre çeperinin yapısına katılır. Doğru. Hemen bir yan seçeneğine geldiğimde glikojen hayvanlarda depo polisakkarittir. Hatta mantar ve bakterilerde de depo polisakkaritidir arkadaşlar. Bu şekilde zaten D seçeneğinin doğru olduğunu bulduk. Fakat biz yine E seçeneğine de bakalım. Nişasta bitkilerde yapısal bir polisakkarit değildir. Ama şu şekilde söyleyebilirsiniz. Nişasta bitkilerde depo polisakkaritidir. O yüzden burada da ilk seçenekten eleniyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir sonraki soruya gelip baktığımızda proteinlerin 3 boyutlu şekilleri gerçekleştirecekleri işlevi belirler. Şekli bozulmuş bir protein muhtemelen işlevini de yitirmiştir diyor. Buna göre proteinlerin 3 boyutlu şekilleri üzerinde yapısına katılan aminoasitlerin sayısı, aminoasitlerin çeşidi, aminoasitlerin sırası faktörlerinden hangisi etkilidir diye sormuş arkadaşlar bize. Burada baktığımızda bizim için önemli olan şey sayısı, çeşidi ve diziliş sırasıdır. O yüzden burada hepsini kabul ederiz. Hem sayısını, hem çeşidini, hem sırasını kabul ederiz. Bu çok önemlidir. O yüzden buradan cevabımız E seçeneği şeklinde olacaktır arkadaşlar.
Bir sonraki soruya baktığımızda canlıların yapısında bulunan vitamin, hormon, mineral, enzim moleküllerinden hangileri inorganiktir diyor. Burada emin olun çok rahat cevap verebilmişsinizdir. Vitaminler organiktir, hormonlar organiktir, enzimler organiktir. Tek bir inorganik madde var. O da mineraldir. Hatta biz bir kodlama yapmıştık bastım diye. Asit, baz, su, tuz, mineral bunlar inorganiktir. Bunun haricinde ne görüyorsanız organiktir diye. Bu şekilde zaten çok rahat bir şekilde A seçeneğinin yanlış olduğunu, pardon yanlış demeyelim de inorganik olduğunu düşünmüşsünüzdür. Hemen bir sonraki soruya bakıyoruz arkadaşlar. Hücrede gerçekleşen aşağıdaki tepkimelerden hangisinde su açığa çıkar diyor. Yani bir dehidrasyon reaksiyonu, bir sentez reaksiyonu bekliyoruz. Glikozlardan glikojen sentez yazmış. Tam istediğim cümleyi duydum. Sentez, dehidrasyon kelimesini duydum. Burada zaten su çıkacağına eminim. Ama diğer seçeneklere bakalım. Nişastanın yapı taşlarına ayrılması bir hidrolizdir. Yani yıkım reaksiyonudur. Biz hidroliz sırasında suyu kullanırız. Su açığa çıkmaz. O yüzden B seçeneği gitmiş olur. Trigliseritlerin gliserol ve yağ asitlerine hidrolizi diyor. Yine aynı cümle arkadaşlar. Hidroliz suyla yıkım demek. Burada su kullanılır. Su açığa çıkmaz. C seçeneği de böylelikle gitti. Karbondioksit ve oksijenden organik besin sentezlenmesi diyor. Şimdi arkadaşlar burada baktığımızda bu bir aslında fotosentez. Fotosentez reaksiyonlarında su açığa çıkmaz. Tam aksine su kullanılır. D seçeneği de böylelikle gitti. Laktozun glikoz ve galaktoza yıkımı diyor. Biz burada bir disakkariti yani laktozu yıkmak için hidroliz etmemiz gerektiğini, hidrolizde de su kullanacağımızı bilirsek E seçeneğinin de kesinlikle su kullanıldığını, su açığa çıkartmadığını bilerek A seçeneğinin doğru olduğunu bulabiliriz arkadaşlar. Bir sonraki soruya geldiğimizde hemen bakıyorum. Hücrede gerçekleşen besinlerin yapı taşlarına ayrılması, DNA'nın kendine işlemesi, organik besinlerdeki enerjinin açığa çıkarılması olaylarından hangileri yıkım yani katabolik tepkimelere örnek olarak gösterilir demiş. Şimdi arkadaşlar biz burada rahatça şuna bakabiliriz. Hocam besinlerin yapı taşına ayrılması bir hidrolizdir. Yani bir katabolik reaksiyondur diyebiliriz. DNA'nın kendine eşlemesi yani replike etmesi tamamıyla bir yapım reaksiyonudur. Yani anabolik bir reaksiyondur diyebilirsiniz. Organik besinlerdeki enerjinin açığa çıkartılması burada tam anlamıyla bir yıkımdan bahsediyordur arkadaşlar. Yani katabolik bir reaksiyondan bahsediyor diyebiliriz. Buradan da cevabımız 1 ve 3 şeklinde çıkacaktır. Çünkü 1 ve 3 katabolik, 2 anabolik reaksiyondur diyebilirsiniz.
Bir sonraki soruya baktığımızda canlılarda bulunan glikojen, laktoz, fosfolipid ve maltoz moleküllerinden hangilerinin yapı taşı tek çeşittir diyor. Arkadaşlar çeşit olarak bakmamız gerekiyor. Glikojene baktığımızda en kadar glikozdan oluşur. Yani bir çeşit glikoz vardır. Başka da herhangi bir şey yoktur. Laktoza baktığınızda glikoz artı galaktozun bir araya gelmesiyle oluşur. Yani iki çeşit monomer kullanılmıştır. Fosfolipidin yapısında bakıldığında ise iki yağ asiti vardır. İki çeşit. Sonra bir adet fosfat vardır. Sonra bir de gliserol vardır. Baktığınızda 4 çeşide kadar çıkartabilirsiniz. Maltoza baktığınızda ise glikoz artı glikozdan oluşur. Burada glikozdan başka herhangi bir çeşit yoktur. Bir çeşittir. Hangilerinin tek çeşit olduğunu sorduğu için birinci öncülde verilmiş glikojenle dördüncü öncülde verilmiş maltoz tek çeşit monomerden oluşur. Böylelikle çok rahat bir şekilde cevabınız C çıkacaktır arkadaşlar. Bir sonraki soruya baktığımızda hücrede gerçekleşen aşağıdaki tepkimelerden hangisi yadımlama yani yıkım değildir diyor. Hemen bakıyorum. Proteinlerin amino asitlere ayrılması yani proteinin hidrolizi demiş. Bu bir yıkım reaksiyonu arkadaşlar. Glikozun karbondioksit ve suya parçalanması, bu bir solunum reaksiyonu. Solunum reaksiyonları yanma reaksiyonudur. Onlar da yadımlamaya, yıkıma örnektir. Glikozun glikojen olarak depo edilmesi, yani en kadar glikoz bir araya gelerek glikojen sentezi yapmış. Sentez reaksiyonları bir anabolik reaksiyondur. Kesinlikle yıkım reaksiyonu değildir arkadaşlar. Bu yüzden C seçeneği doğru cevaptır. Ama biz D ile E'yi yine kontrol edelim. Yağların sindirimi yani yağların hidrolizinden bahsetmiş. Burada bir yıkım reaksiyonudur. Nükleik asitlerin hidrolizi diyor. Zaten sonunda kendisi kopya vermiş. Hidroliz bir suyla yıkımdır. Bu da katabolik bir reaksiyondur arkadaşlar. Yani bulduğumuz şık C şıkkı doğruymuş. Bir sonraki soruya geçtiğimizde bu sizin için çok basit bir sorudur eminim. Aşağıdaki organizasyon basamaklarından hangisi tüm canlılarda ortak olarak görülür diyor. Şimdi arkadaşlar baktığımda hücre bütün canlılarda ortak bir özelliktir. Biz daha sonrasında bunu tek hücreliler ve çok hücrelilerde genişleterek bir sınıflandırma basamağı oluştururuz. Fakat hücre bütün canlılarda ortaktır. Fakat hücrelerin bir araya gelmesiyle oluşan dokular artık çok hücreli canlılarda görülmeye başlanır. Bu dakikadan sonra bahsedeceğim her şey çok hücreli canlılar için geçerlidir. Tek hücrelileri dahil edemem. Dokular bir araya gelerek organlar oluşturmuştur. Organlar bir araya gelerek sistemleri, sistemler bir araya gelerek organizmayı oluşturmuştur. Burada kırılma noktası tam olarak hücredir arkadaşlar.
Hücre, hatta hücresel yapıya sahip olma doğadaki bütün canlılar için geçerlidir. Fakat o dakikadan sonra bahsettiğimiz her şey sadece çok hücrelileri kapsar, tek hücreli canlıları kesinlikle dahil edemez. Bu yüzden cevabımız A seçeneği şeklinde çıkacaktır arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Olur da anlamadığınız ya da kafanıza takılan bir şey olursa istediğiniz zaman sorabilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek